Yeryüzü 7 tabakadan meydana gelir. Birinci kat hidrosfer yani su tabakasıdır. İkinci kat litosfer ise kara tabakasını oluşturur. Bu tabaka dünyanın en üst katmanını oluşturur ve ortalama kalınlığı 80 kilometredir. Diğer katmanlara göre daha soğuk ve daha katıdır. Bu bakımdan yeryüzünde kabuk görevi görür. Üçüncü kat astenosferdir. Astenosfer yumuşayıp eriyebilen, sıcak, yarı katı maddelerden oluşur. Dördüncü kat üst manto ve beşinci kat alt mantoysa yüksek sıcaklıkta yarı katı kayalardan oluşur ve yaklaşık 2900 kilometrelik bir tabakadır. Dünyanın çekirdeği ise iki ayrı parçadan oluşur. Altıncı kat olan 2200 kilometre kalınlığındaki sıvı dış çekirdek ve 1250 kilometre kalınlığındaki yedinci kat yani iç çekirdek. Yeryüzünün bu şekilde katmanlardan oluştuğu ancak 20. yüzyıl teknolojisiyle uzun süren araştırmalar sonucunda elde edilmiştir. Oysa Allah bize bu bilgiyi pek çok bilimsel mucizelerle donattığı Kur'an'da günümüzden 1400 yıl önce bildirmiştir. Allah, yedi göğü ve yerden de onların benzerini yarattı. Emir, bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz için.